Merhaba arkadaşlar. Bulancak Demircili köyünde İhsan Yüksel komşumuzun bahçesinde budama yaptık. Budama işini bitirdik. Bütün dalları tek tek elden geçirdik. Önce bir sıra sıra dal eksiltme yaptık. Gördüğünüz gibi de ocaklarda sıkışık olmayan bir dal lanma var. Sonra her dalın kendi sorunlarına göre kendi genel durumunu değerlendirerek her dala özgü budama yaptık. Neden böyle derseniz, çünkü burası şekil budaması yapılarak yetiştirilmemiş bir bahçe. Dallar serbest büyümüş. Burada da dönüştürme budaması gerekiyor. Dalları zaman içinde, yıllar içinde hem bir şekle dönüştüreceğiz, hem verimden kalmayacağız. Bu şekilde de bir yol güttük. 3 yıl 4 yıl içinde de dallarda yan dal sayısını, güçlü yan dal sayısını artırıp verimi de artıracağız inşallah. Bahçenin yer yer bakımı iyi, yer yer toprakta dikim farklılığı var, verim farklılığı var. Dallarda, ocaklarda gelişme farklılığı var. Şurası daha iyi gelişmiş, burası az gelişmiş. Yani aralarında çok küçük bir mesafe var ama toprakta böyle bir şey demek ki. Daha önceden buraların bazı yerleri ıslık tarlasıydı zannedersem. İşte bu şöyle şu sırta kadar gidiyor. Bu şekilde. Yukarısı da araba yolu. Şurada bir ev var, evin yanından devam ediyor. Şu dereye kadar. Derenin kenarında hiç güneş almayan bir bölge vardı. Orayı budama yapmadım. Mart sonrasına bıraktım. Çünkü kışın orada kar kalır, donma, buzlanma olur. Buzlanma olan yerlerde sert kesim yaparsanız arkadaşlar dalınız kurur. O kesin kanıtlanmış bir şey. Bize bir şey olmaz, benim bahçeye bir şey olmaz diyenlere inanmayın. Herkesin bahçesi aynı. Fındık dalı açık yerden soğuk görürse donar. Ve bütün dal kurur. Buranın şimdi bu halini videoya aldım ki size buradan tekrar Mayıs ayında bir video daha çekerim inşallah. Şöyle tespitlerimizi yapalım. <clears throat> Aradaki farkı görmemiz lazım tabii ki. Aradaki farkı gözlemek lazım. Mayıs ayında, Haziran ayında çok daha iyi belli olacak. Üründe biraz kayıp olabilir ama Ürün sağlamlığıyla o açığı kapatabiliriz. Çünkü budanan yerde çotanaklar güçlü oluyor ve çotanakta fındık sayısı fazla oluyor. Boş fındık oranı yok denecek kadar az oluyor. Bu da ürün kaybını en aza indirir. Bu budama işi arkadaşlar özel zevk, özel merak. Burası butik bir bahçe. 6 dönüm veya 6-7 dönüm. Özel zevki arkadaşın. Burayı özel bir bakımla hem örnek bir bahçe olsun istiyor, hem de alabileceği en yüksek verimi almak istiyor. O zaman da bunun yolu budamadan geçiyor arkadaşlar. Aşırı gübreleme, aşırı bakım değil çaresi. Budama ve bol miktarda yeni sürgün alıp oradan çıkan, doğan fındıkları da yeterince güçlü beslemek. Fındığın mantığı budur. Hepinize bol ürünler. İnşallah darısı bütün bahçe sahiplerinin başına.